Bu videoda iki tane ücretsiz ve çok kısa sürede çok potansiyelli ürünler bulmanızı sağlayacak yöntemden bahsedeceğim. Bu yöntem bildiğiniz gibi ben iki buçuk ay önce yeni bir Shopify mağazası açtım diğer Shopify mağazalarının yanında ve biz o mağazaya bulduğumuz ürünleri bu şekilde bu yöntemlerle buluyoruz. Dolayısıyla çok potansiyelli ürünleri çok kısa zamanda hiçbir bütçe harcamadan bulmuş oluyorsunuz. Yani biliyorsunuz benim her zamanki mantığım kimseye balık verme, balık tutmayı öğret. Bu yöntemleri teknik olarak göstermenin yanı sıra arkalarındaki mantığı da anlatacağım. Bu videoyu bitirdiğiniz zaman bu yöntemleri neden yaptığımız ve arkasındaki mantığını hiç bilmeyen birini anlatacak kadar biliyor olacaksınız. Anahtar kelimeleri seçiyorum. Ya da o videoda altı milyon yedi yüz bin insanın izlediği ürün bu ürüne benzer ya da bu ürünün aynısı olan ürünler olacaktır. Buradaki talep dengesi en sonunda bir ürün almayla sonuçlanıyor. Dolayısıyla binlerce dolar harcamak yerine bu milyonlarca insanın kullandığı dataya ücretsiz olarak erişebiliyoruz. Buradaki püf nokta bu datayı nasıl kullanabileceğimiz. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gürkan. Videoma hoş geldiniz. A'dan Z'ye dropshipping videosunda Shopify dropshipping ile ilgili neler yapmanız gerektiğinden bahsetmiştik. Ama hiçbir şeyin detayına, özeline inmemiştik. Bu arada da birçok ürün bulmayla ilgili sorular geldi. Evet, A'dan Z'ye dropshipping videosunda genel olarak bir ürünün satabilmesi için, yani drop, Shopify dropshipping'de satılabilmesi için genel kriterlerini belirlemiştik ve söylemiştim. Bunlar neydi? Hemen bir hatırlayalım isterseniz. Birincisi bir problemi çözüyor olmasıydı. İkincisi bir hobi ürünü olmasıydı. Üçüncüsü bir wow faktörünün olmasıydı. Dördüncüsü de en az yirmi dolar kâr marjı koyabileceğimiz ürünler olmasıydı. İlk üç saydığımız özelliğin en az bir tanesinin ya da birden fazlasının olması gerektiğini söylemiştik. Dördüncü olan, yani yirmi dolar kâr marjı da e, şu anki kargo ücretlerinin artmasından dolayı olmazsa olmaz olduğunu belirtmiştik. Evet, ama şimdi şöyle sorular geliyor. Biz ürün ararken nasıl arayacağız? Yani AliExpress'e girip tamamen bu kriterlere göre mi ürün arayacağız? Ya da bir püf noktası var mıdır? Hemen her bulduğumuz ürünü test edebilir miyiz? Gibi kafalarınızın karıştığını belirten sorular aldım. Bu gerçekten çok normal. İşte bu videoyu o yüzden çekiyorum. Bu videoda iki tane ücretsiz ve çok kısa sürede çok potansiyelli ürünler bulmanızı sağlayacak yöntemden bahsedeceğim. Bu yöntem bildiğiniz gibi ben iki buçuk ay önce yeni bir Shopify mağazası açtım diğer Shopify mağazalarının yanında ve biz o mağazaya bulduğumuz ürünleri bu şekilde bu yöntemlerle buluyoruz. Dolayısıyla çok potansiyelli ürünleri çok kısa zamanda hiçbir bütçe harcamadan bulmuş oluyorsunuz. Yani biliyorsunuz benim her zamanki mantığım kimseye balık verme, balık tutmayı öğret ki kopyala yapıştırma mevzusu olmasın da. Bu yüzden bu yöntemleri teknik olarak göstermenin yanı sıra arkalarındaki mantığı da anlatacağım. Bu videoyu bitirdiğiniz zaman bu yöntemleri neden yaptığımız ve arkasındaki mantığını hiç bilmeyen birini anlatacak kadar biliyor olacaksınız. Dolayısıyla bir kopyala yapıştır mevzusundan öte bir değer üretme zinciri oluşturmaya çalışacağım. Bu yöntemlerinden birincisi YouTube'dan neden ürün arayacağız ya da ürün aramam, YouTube'da ürün aramamızın sebebi ne diye soru soracak olursanız hemen cevaplayayım. Bildiğiniz gibi Google insanların en fazla arama yaptığı bir platform, bir web sitesi ve YouTube ve Google aynı şirket. Dolayısıyla aynı datalardan besleniyorlar ve Google'da aratılan ürün YouTube'da, YouTube'da aratılan ürün Google'da bir data olarak kullanılıyor. Dolayısıyla Google kendi arama motorunda bir şey aratıldığında, örneğin ben telefon almak isteyen bir insanım, telefon almış bir insanım ve dolayısıyla telefon kılıfı alacağım ve bunu Google arama motoruna arattığım zaman Google, YouTube'da bana bununla ilgili içerikleri daha fazla çıkartmaya meyilli oluyor. Dolayısıyla ben Google'da herhangi bir şeye ilgiliysem veya meyilliysem ve ben onu arattığım zaman YouTube bana onunla ilgili videolar izletiyor. Biz burada bu datayı nasıl kullanıyoruz? Biz bir ürünümüz varsa, bir hizmetimiz varsa ya da bir niş seçmişsek bu insanlara Google ne izlettiğini, dolayısıyla bu insanların ne satın almaya daha meyilli olduğunu bu datadan ücretsiz olarak görmüş oluyoruz. Dolayısıyla biz reklam bütçelerine veya insanların bir ürünü alıp almayacağını test etmek için binlerce dolar harcamak yerine bu milyonlarca insanın kullandığı dataya ücretsiz olarak erişebiliyoruz. Buradaki püf nokta bu datayı nasıl kullanabileceğimiz ve bu datayı, bu datayı kullanırken nelere dikkat etmemiz gerektiğini oluşturuyor. Dolayısıyla bu videoda aslında bu datayı nasıl bulabileceğimiz, bu datayı nasıl kullanabileceğimiz ve bu datayı kullanarak nasıl ürün bulabileceğimiz, ürün satın alabileceğimiz platformlar kullanacağımızı göstereceğim. Bu videoda hem bunun mantığını anlatacağım hem de bana en çok gelen sorular ve nişlerle ilgili birkaç tane spesifik ürün datası arattıracağım. Bunların bir tanesi teknoloji ürünleri olacak, ikincisi güzellik ve kozmetik ürünleri olacak, üçüncüsü ise evcil hayvan ürünleri ile ilgili mağazalar ve kelimeler olacak. Dolayısıyla siz bu üç alandan birinde satış yapıyorsanız ya da mağazanızda bu üç alandaki ürünleri koyabileceğiniz bir mağazaya sahipseniz dolayısıyla siz de bu anahtar kelimeleri aratarak ürün arayabilirsiniz. Şimdi hemen teknik boyutuna geçelim. Ee, hemen YouTube'a giriyorum. Şimdi ilk olarak teknoloji ürünleri dedik. Tech under fifty yazıyorum. Burada İngilizce olarak girmeye dikkat edin. Çünkü biz İngilizce konuşan insanlara satış yapmak istiyoruz. Dolayısıyla YouTube'da ve Google'daki o database'de İngilizce olan kelimelerin aratan insanların karşısına çıkmak istiyoruz. Dolayısıyla ya da onların karşısına, karşımıza çıkmasını istiyoruz. Dolayısıyla bu kelimeleri İngilizce yazmanız önemli. Eğer İngilizce kelimeleri bilmiyorsanız Google Translate'ten gayet basit bir şekilde çevirebilirsiniz. Google Translate iki üç kelimeyi gayet güzel çevirebiliyor. Şimdi Tech Under fifty yazmamızın arka planı neden? Hemen onu anlatayım. Tech Under fifty yazan insanlar ucuza kaliteli ürün bakmak için bunu aratıyor. Dolayısıyla bunu izleyen insanların birçoğu daha ucuza daha kaliteli ürünler almaya meyilli olacak. Buranın içerisindeki olan ürünlerin benzerlerini, aynısını ya da benzerlerini AliExpress'te bulup bu insanlara gösterdiğimiz zaman dolayısıyla bu insanlar bu ürünlerin mantıklı olduğunu biliyorlar, fiyatına göre çok iyi olduğunu biliyorlar. Dolayısıyla bizim ürünlerimizi almaya daha meyilli, daha istekli olacaklar. Bu yüzden biz bu videolara bakıyor olacağız. Hemen rastgele bir videoya gireceğim. Ee, videoya girdim. Şimdi bu videoyu izleyebilirsiniz fakat bizim için asıl önemli olan şey altındaki ürün linkleri. Bu ürün linkleri bizi ya Amazon mağazasına ya da Shopify dropshipping mağazasına götürüyor olacak. İkisini de merak etmeyin. Amazon'daki ürünü de gayet güzel drop, e, AliExpress'ten bulabilirsiniz. Zaten dropshipping yapılan Shopify ürününü de bulabilirsiniz. Ben ikisini de göstereceğim ama isterseniz zor olan Amazon ürününden başlayayım. Çünkü bunun dropshipping olup olmadığını anlamak da zor. E, şimdi herhangi bir tanesine rastgele basıyorum.
Gördüğünüz gibi beni böyle bir ürüne gönderdi. Ürün tamamen kulaklığınızı astınız, telefonunuzu yerleştirdiğiniz bir ürün olarak karşımıza çıkıyor. Gayet güzel bir ürün. Bu karşıdan baktığınızda zaten bir dropshipping ürünü gibi duruyor mu? Evet, gayet dropshipping ürünü gibi duruyor. Fakat bunun dropshipping ürünü olup olmadığını anlayamayanlar için bunu nasıl anlarsınız? Amazon'daki ürünlerin onda dokuzu ya AliExpress'te ya Alibaba'da ya da Çin menşeli bir fabrikadan geliyor. Dolayısıyla bu ürünlerin arattığınız zaman AliExpress'te bulma ihtimaliniz çok fazla. Baktığınızda anlayamıyorsanız bile aratmanız ve bulmanız çok olası ve çok basit. E nasıl aratacağınızı göstereceğim. Burada e, hemen anahtar kelimelerimizi seçiyoruz başlığını. Burada herhangi bir şekilde seçebilirsiniz ama gördüğünüz gibi Carefree bu, bu ürünün markası. Dolayısıyla bunu seçmeyin. Çünkü AliExpress'teki markanın aynısını buraya yapıştırmıyorlar. Dolayısıyla siz en başından da seçebilirsiniz. Headphone stand with wireless charger kısmını da seçebilirsiniz. Fark etmez ama başlıklarını sırayla da aratabilirsiniz. Ben birazcık daha hızlı olmak için tam olarak çıkacağına inandığım anahtar kelimeleri seçiyorum. Şimdi buraya anahtar kelimeyi seçtim ve AliExpress'e yapıştırdım. Gördüğünüz gibi ürünün tam olarak aynısı karşıma çıktı. Şimdi benim burada yapmak istediğim ne? Bunu da yapabilirsiniz. Farklı taktikler de deneyebilirsiniz ama ben bu zaten ürüne ilgi duyuluyor. Gayet Amerika'da Amazon's Choice, yani Amazon'un seçtiği bir ürün haline gelmiş. Ben bunun bir üst versiyonu var mı? Yani karşısına çıktığı zaman bu e, adamın ben bu ürünü görmüştüm. Bu onun daha fazla özelliğini veriyor dedirteceğim bir ürün arıyorum. Bunu yapmak için gerçekten çok fazla değişiklik yapmanıza gerek yok. Ben sadece birkaç tane anahtar kelimeyi değiştireceğim. Mesela burada wireless kısmını değiştireceğim. U S B olarak değiştireceğim. Çünkü şu anda kullanılan telefonların çoğunda wireless özelliği yok. Yani uzaktan şarj etme özelliği yok ki e, uzaktan şarj edebilen telefonlar alan insanlar da elli doların altında ürün bakmaz diye düşünerekten U S B olarak değiştirdim. Şimdi burada o tarz bir ürün göremiyorum. Hemen Orders'a basıyorum. En çoktan en aza doğru satılmış. Çünkü biz çok az satılmış ürünlerle uğraşmak istemiyoruz. Hemen burada rastgele ilkine bastım. Şimdi gördüğünüz gibi bu da aynı özellikleri veriyor. Yani hem kulaklığınızı asmanız için bir platform veriyor, hem telefonunuzu koymanız için bir platform veriyor. Ayrıyeten önünde telefonlarını koymak için de bazı bölmecikler koymuş. Bu diğer üründe yoktu hatırladığım kadarıyla. Ee, diğer ürüne bakıyorum. Evet, diğer üründe telefonunuzu koymak için bir yer yok. İkinci olarak bunda farklı U S B girişleri var. Yani e, diğerinde sadece bir tane olan e, U S B, U S B girme kısmı AliExpress'te aslında birden fazla. Dolayısıyla bu, e, bu diğer ürünün de üstüne koymuş oluyor ve fiyat olarak da gerçekten bizim onun üstüne koyabileceğimiz, yani burada yirmi dörde satılıyorken biz otuz otuz beşe satabiliriz. Şimdi evet, ürünümüzü Amazon'a koymuyoruz ama bu videoyu izleyen Amazon'daki fiyattan da haberdar olacağını kafamızın bir köşesine yazalım. Biz gerçekten farklı bir markayla çıkacağımız için elbette beş on dolar fiyatlarda değişebilir ama zaten bizim ürünümüz hem diğer ürüne göre birazcık premium gibi gözüküyor olacak hem de stiliyle, farklılıklarıyla aslında farklı bir marka olarak önüne çıkıyor olacağız. Ve unutmayın, bu insanlar, yani beş yüz bin altı yüz bin insan bizim ürünümüzden aslında haberdar. Biz bunların üstüne koyarak gideceğiz ve bu gerçekten bize çok büyük bir bütçe tasarrufu sağlayacak. Bunu aklınızda tutun. Bu şekilde ürün bulabilirsiniz ve çok kısa sürede çok güzel ürünler bulabilirsiniz ve test ettiğiniz ürünün aslında daha önceden satıldığını bilerek devam edebilirsiniz. Bu bence çok büyük bir avantaj. Dediğim gibi bizim iki buçuk ayda üç yüz bin ciroyu geçen mağazamızda biz bu şekilde ürün buluyoruz. Şimdi birkaç farklı nişte deneyeceğim dedim. Çünkü sizin birçok farklı nişte satış yaptığınızı biliyorum. Dolayısıyla e, anahtar kelimeleri bu videoda vermek istiyorum. Şimdi diğer bir aratacağım niş güzellik ve kozmetik ürünle bir niş olacak. Eğer o alanda bir mağazanız varsa e, bu anahtar kelimeleri kullanabilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi Must Have Beauty Products dedim. Bu e, kesinlikle sahip olunması gereken güzellik ürünleri demek. Şimdi hemen aşağıya doğru iniyorum. Burada gördüğünüz, yani Must Have Beauty Products yazdığınız zaman gerçekten hemen hemen her video burada bir ürün tanıtmak için ve Amazon linkiyle ya da direktmen dropshipping linkiyle olan ürünler. Demektir ki bu ürünlerin her biri bizim için hedeflenebilir bir ürün oluşturuyor ve dolayısıyla burada elde edebileceğiniz datanın ucu bucağı yok. beş milyon, altı milyon, on milyon. Çünkü hemen hemen her gün yeni bir güzellik ürünü çıkıyor, yeni bir kozmetik ürünü çıkıyor ve bu trendleri takip ederek çok büyük rakamlar yakalayabilirsiniz. Benim burada kullandığım anahtar kelimelerin aynısını birebir kullanarak e, aratabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Burada ürünleri sıralarken filtrelemeye ve bu ay ya da bu yıl olarak değiştirmeye dikkat edin. Çünkü çok önceden çekilmiş bir video ya da o zamanlar çok tutan bir ürün şu anda satmıyor olabilir. Bu gerçekten çok önemli bir detay. Bunu unutmamanızı tavsiye ediyorum. Buna göre ürün aratırsanız mutlu olursunuz. En azından bütçenizi boş harcamamış olursunuz. O yüzden bu ay ya da altı aylık ya da bir senelik, en fazla bir senelik geriye gidecek şekilde ürün aratmak ya da video aratmak sizin için daha mantıklı bir seçenek olacaktır. Diğer bir
Çok fazla izlenen ve çok karlı bir nişten bahsedeyim. Evcil hayvanlar nişi. Burada aratmanız gereken kelime Best Pet Products demektir ki en iyi evcil hayvan ürünleri. Burada hemen rastgele ilk videoya giriyorum. Gördüğünüz gibi video altı milyon yedi yüz bin kere izlenmiş. Burada çok çok mükemmel bir potansiyel var. Ee, hemen aşağıya iniyorum. Gördüğünüz gibi burada herhangi bir ürün linki yok. Bu bizim için çok daha büyük bir kaynak. Çünkü gördüğünüz gibi video dört Mart iki bin on dokuz çekilmiş. Yani bir seneden daha önce çekilmiş. Fakat hiçbir ürünün olmamasının güzel yanı nedir?
Buradaki insanların her biri bu videoyu izlemiş fakat herhangi bir ürüne ulaşamamışlar demektir. Burada biz bir ürünü bulduk, e, ürünü bulup AliExpress'te arattırdığımız zaman aslında henüz keşfedilmemiş ya da insanlara link verilmemiş mükemmel bir kaynağa sahip olabiliriz demektir. Şimdi buradan e, bu ürüne bakabiliriz. Bu ürünün avantajı ne? Kedinizi arkanıza koyabilip hem kedinizin kaçmayacağı hem de doğayı güzelce keşfedebileceği bir ürün. Gayet güzel bir ürün. Bu arada ürünle ilgili konuşmak gerekirse bu çok güzel bir ürün. Zamanla çok kazandırmış bir ürün ve hala birçok mağazaya çok iyi paralar kazandıran bir ürün. Şimdi ben bu ürünü nasıl aratabilirim? Gördüğünüz gibi şurada bazı anahtar kelimeler vermiş. Pet backpack, yani evcil hayvan sırt çantası. Ben direktmen bu kelimeyi aratarak bulmaya çalışacağım ürünü. İlkinde bulamayabilirim fakat daha farklı kelimeler aratarak bu ürünü bulabilirsiniz. Hemen aratıyorum kelimeyi.
Evet, gördüğünüz gibi aslında güzel bir kelime arattım. Şu an değişik ürünler var fakat aynı ürün yok. Buraya hemen orders olarak, yani siparişleri çoktan aza doğru sıralıyorum ve ürünümü bulmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi hemen aynı ürünü, birebir ürünü buldum. Ee, birazcık daha aşağı iniyorum. Çok fazla bununla ilgili ürün var ama olabildiğince videoda gördüğünüz ürüne yakın bir ürün seçin. Çünkü arkaya koyabileceği, hayvan koyabileceğiniz birçok farklı çanta olabilir ama insanların ilgi gösterdiği ya da o videoda altı milyon yedi yüz bin insanın izlediği ürün bu ürüne benzer ya da bu ürünün aynısı olan ürünler olacaktır. Aynısını yapmasanız bile bir benzerini yapabilirsiniz. Bu video için spesifik olarak o video için konuşmak gerekirse aynısını da yapabilirsiniz. Çünkü bir, e, bir ürün linki vermemişler. Dolayısıyla siz karşılarına çıktığınızda başkasının rakip olarak gözükmeyebilirsiniz diye düşünüyorum. E, hemen aşağı inerek şöyle gördüğünüz gibi birçok farklı çeşidi var. Aslında aynısını kopyalamak zorunda da değilsiniz. Aynı şeye benzer farklı bir sürü çeşit görüyorsunuz. Yani gördüğünüz gibi bu ikisi, e, bu ikisi birbirinin aynısı gibi dursa da aslında çok farklı iki ürünler. Aynı mantıkla yapılmışlar. İkisi de satan ürünler. İkisini de test edebileceğiniz ürünler. Gerçekten bu taktikle bir saat içinde bile çok kazanan ürünler bulabilirsiniz. Bu bize sürekli ürün bulmaya ve bulduğumuz ürünlerin çöp ürün olmamasına dikkat etmemizi sağlıyor. Gördüğünüz gibi bulduğumuz her üründe dört tane faktör var. Yani burada zaten çok izlenen ürünlerin dört tane faktörün hepsi olmadan bu videolara girmeleri çok zor. Dolayısıyla hem bize istediğimiz ürünleri veriyor hem de zaten daha önce insanların bildiği, dolayısıyla bizim çok fazla bütçe, reklama bütçe harcamadan daha fazla insana ulaşıp daha fazla satış yapabileceğimiz ürünler içeriyor. Dolayısıyla bunlar gerçekten altın değerindeki videolar ve bilgiler. Şimdi bunu sizin kendi işinizde herhangi bir kelimeyle ilgili yapabilirsiniz. Eğer kelimeleri bilmiyorsanız ne yapacaksınız? Google Translate'e girip Türkçe kelimelerini yazıp İngilizceye çevirebilirsiniz. iki üç kelime olduğu zaman Google Translate gayet iyi çalışıyor. Dolayısıyla bir performans sıkıntısı ya da yanlış kelime sıkıntısı da yaşamazsınız. Yanlış yaşadıysanız birkaç kelime çevirip yeniden deneyebilirsiniz. Dolayısıyla birkaç kere deneyebilirsiniz. Ama bu sayede gerçekten çok kısa sürede fazla ve çok potansiyel olan ürün bulabilirsiniz. İkinci mükemmel ücretsiz ürün bulma taktiğimiz nedir? Pinterest'ten ürün bulma. Şimdi bunun öncelikle arka planını ve neden Pinterest'ten ürün bulmanın çok potansiyelli bir ürün bulma taktiği olduğundan bahsettikten daha sonra işin teknik boyutuna geçeceğim. Şimdi Pinterest platformu bildiğiniz gibi genel olarak insanların ilham almak için girdiği bir platform. Dolayısıyla yeni bir eve taşınırken, düğün yaparken, odanızı düzenlerken, balkonunuzu düzenlerken, bahçenizi düzenlerken, yeni araba alacağınız zaman arabayla ilgili, yeni telefon alacağınız zaman telefonun kabıyla ilgili ilhamlar alabileceğiniz bir platform. Dolayısıyla buradaki talep dengesi en sonunda bir ürün almayla sonuçlanıyor. Dolayısıyla siz mutfağınızla ilgili bir ilham alırken daha sonrasında bir ürün alacağınız bir yere sürükleniyorsunuz. Aslında Pinterest bizim için eğer güzellik sektöründe, aksesuar sektöründe, ev sektöründe, bebek sektöründe, düğün sektöründe, hediyelik eşya sektöründe özellikle bu sektörlerde satış yapıyorsanız sizin için altın değerinde. Çünkü Pinterest'e gelen insanların yüzde sekseni, yüzde doksanı, yüzde doksan beşi satın almak için bir şeylere bakan insanlar. Dolayısıyla burada yakalayacağınız herhangi bir kitle size para olarak gelebilir. Şimdi burada ürün araştırırken neye dikkat ediyoruz? Yani insanların beğenilerine neye göre bakıyoruz? Bizim burada arattırdığımız şey belli anahtar kelimelerinde paylaşılan Ürünler ve ürün fotoğrafları ve daha güzel olanı ürün linkleri. Dolayısıyla biz burada insanların en çok hangi anahtar kelimelerde hangi ürünlere baktığını görüyoruz ve burada önemli olan şey insanların o linklere satın almak için ya da gerçekten ilham almak için girdiği. Dolayısıyla biz oradaki oraya bakmış bir insanı hedeflerken aslında satın almak isteyen bir insanı hedefliyoruz. Dolayısıyla bizim reklam bütçemizi çok daha az parayla çok daha fazla insana satış yapma imkanını sağlıyor. Dolayısıyla Pinterest bizim için altın değerinde bir hazineye sahip. Şimdi Pinterest'ten nasıl ürün aratıldığına geçelim isterseniz. Şimdi Pinterest'te Amazon Must Haves yazıyorum. Bunun sebebi ne? Amazon'da olup sizin kesinlikle sahip olmanız gereken ürünler listesi. Burada gerçekten önünüze çıkan herhangi bir şeye tıklayabilirsiniz. Buna tıkladıktan sonra aşağıya doğru geliyorum. Gördüğünüz gibi bana bir link verdi. Bu link bir blog linki. Burada gördüğünüz gibi ürünlerin birebir linkleri yok. Bir an hemen Pinterest'e geri dönüp birazcık daha aşağıya kaydırıyorum ve gördüğünüz gibi aslında birçok ürünle beni karşı karşıya bırakıyor. Burada gördüğünüz ürünlerin yüzde sekseni seksen beşi kazandıran dropshipping ürünleri. İsterseniz kanıtlamak için rastgele bir tanesine giriyorum. Gördüğünüz gibi otomatikman beni bir dropshipping sitesine yönlendirdi. Gerçekten kazanan bir ürünün dropshipping sitesine yönlendirdi. Aslında burada birebir
Örnek de alabileceğiniz ürünlerin de listesini görebiliyorsunuz.
gördüğünüz gibi Pinterest'te ilk tıkladığımız link bir dropshipping mağazasına gitti. Ben şimdi hemen farklı bir mağazaya daha basacağım. Hemen şöyle bakıyorum. Hem de işe yarayabilecek bir ürün. Şuna bir tıklıyorum. Gördüğünüz gibi yine bizi farklı bir dropshipping mağazasına daha gönderdi. Bu sayede biz hem ürün bakıyoruz hem de daha sonrasında insanlar ne yapıyor, nasıl ürün satıyorlar, hangi kelimelere girmişler, description nasıl hazırlamışlar, ben bunun üstüne ne koyabilirim, neyi yanlış yapıyor. Şöyle uzaktan baktığım zaman aslında bu mağazanın çok da iyi satış yapmadığını anlayabiliyoruz. Renk seçimleri kötü, ürünün detaylarında birçok şey atlamışlar, ürün, ürün fotoğrafını çok az kullanmışlar, ürün fotoğrafını yanlış yerlerde yanlış şekilde kullanmışlar vesaire gibi. Biz aslında zaten satılan bir ürünü, hazır mağazasında gördüğümüz bir ürünü bu detaylarını değiştirerek ya da farklı şeyler ekleyerek daha güzel bir şekilde sunumunu da yapabiliriz. Pinterest'i şöyle bir toparlayacak olursak, Pinterest bize insanların satın almak için nerelerden ilham aldığını ve o ilham alınan yerlerde hangi mağazaların hangi ürünlerin yer aldığını görmemizi sağlıyor. Dolayısıyla burada gördüğümüz herhangi bir ürüne talep olduğunu ya da insanların oradan ilham aldığını biliyoruz. Dolayısıyla biz ileride o ürünü o insanların karşısına çıkarttığımızda hem daha önceden o ürün hakkında bilgi sahibi olacaklar hem de o ürünün mantıklı olduğunu düşünerek, yani o ürüne ilham aldıkları yerden bir ürün görecekler. Dolayısıyla bu insanların bizim reklamlarımıza tıklama, daha da iyisi bizden satın alma ihtimallerini arttırıyor olacak. Bu da otomatikman hem potansiyel bir ürün bulmamıza hem de o potansiyel ürünü daha hızlı satmamıza sebep oluyor olacak. Evet arkadaşlar, bu videoda genel olarak neden bahsettik? İki tane ücretsiz olarak çok kısa sürede çok potansiyelli ürün bulma yöntemlerinden bahsettik. Birincisi YouTube, ikincisi Pinterest'te. YouTube bizim için aslında çok büyük bir veri kaynağı, data kaynağı ve bu data kaynağını nasıl kullanacağımızı öğrendik. Pinterest ise insanların ilham aldığı ve dolayısıyla satın almaya çok yakın olduğu bir platform olduğunu gördük. Dolayısıyla bizim için ikisi de çok anahtar değerinde. Dediğim gibi bu ikisi benim Instagram'da takip ediyorsanız Instagram'dan satış değerlerini de görebilirsiniz. Yeni mağazam için konuşuyorum.
Yeni mağazamda e, satış yaparken satış yaptığım ürünleri bulmak için kullandığım çok güncel ve çok mantıklı bir ürün bulma metodu. Hem size bütçe yönüyle hem zaman yönüyle hem de enerji yönüyle çok güzel katkılar sağlıyor bu yöntemler. Dolayısıyla denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Dediğim gibi eğer bu video elli beğeni alırsa aşağıya bunu madde madde şekilde yazılı halinde P D F olarak paylaşacağım yorumlar kısmında. Umarım elli beğeni gelir. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.